Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli dostlarım. Türk İş, Türkiye İşçi Sendikaları Konfederasyonu dördüncü toplantısı olacak. Ben toplantıdan sonra eğer ki bir bilgi öğrenirsem sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Öncelikle şunu söyleyeyim. Bu videodan önce iki tane önemli video var. Onları mutlaka izleyin. Bir taslak, bir de e, zamla ilgili bir bilgi var. Bu ikisini de izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu, e, bu toplantıda konuşulacak olanlar sendikanın teklifi nedir? Zam ne kadar verilme ihtimali var? E, teklif ne kadardır ve yeni maddeler eklenecek yeni maddeler nelerdir? Bunları bilmeniz için bunları, e, videoları izlemeniz gerek. Toplantı ne zaman olacak diye bakarsak. Bakın, konfederasyon bünyemizde oluşturulan kamu kesimi toplu iş sözleşmeleri koordinasyon kurulunun dördüncü toplantısı yirmi dört Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi günü saat on dört sıfır sıfırda genel merkezimizde yapılacaktır. Yani yarın arkadaşlar bunlar toplanacaklar saat on dört sıfırda. Ben bu detayları tabii detay vermiyorlar. E, toplantı yapılıyor, ondan sonra çıkıyorlar, açıklama yapıyorlar ki toplantı yaptık, bu kadar. İşçi için toplanıyorlar ama işçiye hiçbir bilgi vermiyorlar. Maalesef ki e, her zamanki e, yöntemleri bu. Toplantıda neler konuşulacak? iki bin yirmi beş yılında yenilenecek toplu iş sözleşmelerinde ilgili hazırlanan taslak teklifinin son şekli konuşulacak, değerlendirilecektir. Ben e, bu taslağı paylaştım. Ona da mutlaka bakın arkadaşlar, teklifi nedir oradan göreceksiniz. Değerlendirecekler de yani bu saçma yani. Yapmışsınız zaten, bir e, vermeniz kalmış, sunulması kalmış bakanlığa. O da yani haftaya bakanlığa sunulacak. Bakalım arkadaşlar, buradan ben sizlere detay e, bir şeyler öğrendiğim zaman paylaşacağım. Maalesef sendika e, kapalı kutu. Hiçbir şey e, dememeye, bilgi vermemeye çaba gösteriyor. Tabii ki de hükümetle karşı karşıya geldiği zaman e, istedik vermediler diyecekler. Ama benim görüşüm zaten teklif ettikleri zam bile düşük. Arkadaşlar bin yedi yüz nedir ya? Herkesin günlük yemeği elli, yani bir aylık yemesi elli bir bine yükselecek. Bu sadece brüt ha arkadaşlar. yüzde otuz beş zam. Bana göre çok düşük. Bakalım e, nasıl olacak? Nasıl devam edecek? E, bu en sonki e, zam teklifi arkadaşlar. Videolarını da izlemeyi unutmayın. Hepinize güzel günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.